Efendim sizinle bugün boyun ve bel fıtığında ameliyatsız çözümleri konuşacağız.
Evet.
Var mıdır? Mümkün.
Aslında bel fıtığında da boyun fıtığında da ameliyatsız olarak %98 hastayı tedavi etmek mümkün.
%98.
Dünyada da normalde istatistikler böyle. Sadece %1 ya da %2 hastayı ameliyatla tedavi etmek zorunda kalıyoruz. %98-99 hasta ameliyatsız olarak tedavi edilebiliyor.
Nasıl?
En etkili tedavilerden birisi bahsedeceğimiz manuel terapi. Elle yapılan bir tedavi yöntemi. Rahatsızlığın olduğu bölgeye ellerle bir takım bastırma, germe, döndürme gibi teknikler uyguluyorsunuz. Hafif rahatsızlığı olanlarda 2-3 seansla tedavi ediyorsunuz. Genellikle 3-5 gün aralarla yapılıyor bu tedaviler.
Evet.
Orta vakalarda 4-5 seans, ilerlemiş bel ve boyun fıtıklarında 10-12 seans sürebilmekte. Yani 4-5 hafta gibi sürebilmekte. Verin. Verin. Tamam.
Evet.
İşlemleri yapar.
Süper. Olamaz böyle bir şey.
Ay çok rahatladım, aman Allah.
Evet.
O kadar rahatladım hocam, müthiş derecede. Hocam o kadar rahatladım ki birden bir anda. Ay bismillah. Çok rahatım.
Rahatsın değil mi?
Çok rahatım, müthiş derecede.
Bayağı rahatladım.
Oh, oluyor.
Evet. Bayağı.
Rahatlayıcı.
Şu anda çok rahatım.
Benim de sabahki ağrı vardı ya, o yok şu anda.
Harika bir şey bu ya.
Şu anda hiçbir şeyim yok. Çok rahatım.
Ciddi bir boyunda rahatlama hissettim. O çok iyi.
Evet, şimdi ağrısızı hissedilmediğini söyleyebilirim çünkü sabah bana yaptı ve boynumda biraz tutukluk vardı. Hemen ona açı verdi.
Hayatımda ilk kez manuel terapi denedim. Muhteşem, gerçekten hemen faydasını gördüm.